Hayatın koşuşturmacası içinde edebiyat ve şiir insanı rahatlatır mı ve insana yol gösterir mi? İnsan hep başarılı olmak zorunda mıdır? Çalışmak ve başarmak mutluluk getirir mi her zaman? Edebiyat dersi nasıl olmalıdır? Öğrencilere şiir nasıl sevdirilebilir? Başarı bizden istenilen midir, yoksa bizim isteğimiz midir? Başarı bizi mi mutlu etmelidir, bizden başarı bekleyenleri mi? Bugün sizlere çok farklı, yani bir insanın okuduğum zaman benim hayal dünyamı zenginleştirecek, aynı zamanda hayata karşı bakış açımı da olumlu oranda, olumlu nispette, olumlu anlamda değiştirecek bir eser arıyorum. Bu anlamda bir kitap okumak istiyorum diyenlere önerebileceğim bir kitap. Ölü Ozanlar Derneği. Filmi de var ama gerçekten roman olarak, kitap olarak bunu okumanızı öncelikle tavsiye ederim. Çünkü buradaki anlatım filme aktarıldığı zaman, senaryoya aktarıldığı zaman değişebiliyor. Bu kitapta bir edebiyat öğretmenini baş kahraman olarak almış ama onun gelmiş olduğu bir okulda, görev yapmış olduğu bir okulda öğrencilerin hayatına nasıl dokunduğunu, onların hayata karşı bakış açılarını nasıl değiştirdiğini, olumlu anlamda kendi beceri ve yeteneklerini hangi işleri yaparak veya hangi alanlara yönelterek onlara katkı sağlayabileceğini ifade eden, onları yönlendiren bir edebiyat öğretmeni. Onlara özgür ruhlu olmalarını tavsiye eden ve sonunda da tabii her toplumda olduğu gibi başına olmadık işler açılan ve sonunda okuldan ayrılmak zorunda bırakılan bir öğretmen. Bu kitap gerçekten okunmaya, anlaşılmaya değer. Aynı zamanda her birimizin, her eğitimle ilgilenen her birimizin içerisinden böyle dersler çıkartabileceği, kendi hissemize, heybemizin büyüklüğü oranında hisse alabileceği, hisse çıkartabileceği bir eser, bir kitap. Yüzümüzü daha çok yaşama döndüren bir kitap. Yani böyle her şeyin para, meslek, davranış, hareket, böyle hırs yaparak şu meslek olsun, şu kadar para kazanacağım gibi hırslarımızın peşinden sürüklenirken bir nebze de şöyle durup nefes aldırıp ben ne yapıyorum, ne oluyor, hayat nereye gidiyor, nasıl bir yaşantım var diyerek bize sorgulatan bir kitap bu kitap.
Bundan dolayı ben bütün herkese gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Mutlaka okuyun arkadaşlar. Sonunda bana dua edeceksiniz. Geleneklere olan bağlılığı ve katı disiplin kurallarıyla ünlü Welton Akademisi'nin öğrencilerinin okul ve yatakhane arasında geçen tek düze hayatları yeni edebiyat öğretmenleri John Keating'in okullarına gelmesiyle bir anda değişir. İyi birer üniversiteye girmeleri için onları çok yoğun bir tempoda çalışmaya zorlayan öğretmenleri ve ebeveynlerinin aksine bu ele avuca sığmaz adamın onlardan tek bir isteği vardır. Anı yaşamaları ve hayatlarını olağanüstü kılmaları. Ölü Ozanlar Derneği'ni de bu çocuklar yeniden canlandırırlar. Ne var ki daha yeni kavuştukları özgürlüklerinin trajik sonuçları olabileceğinin çok geçmeden farkına varacaklardır. Acaba Ölü Ozanlar Derneği'nin bu nesil üyeleri hayallerini yıkmaya kararlı otoritelerin baskısından kurtulmayı başarabilecekler midir? 1959 yılında kaleme alınan bir eser. Ölü Ozanlar Derneği, edebiyat ağırlıklı tabii ki Ozan, Ölü Ozanlar diyoruz. Ama herkesin okuyabileceği de bir kitap. Topla gül koncalarını toplayabilirken zaman akıp gidiyor. Aynı çiçek sana bugün gülümserken yarın solup gidecek. Durdu. Topla gül koncalarını toplayabilirken diye tekrarladı Keating. Bu fikrin Latince'deki karşılığı carpe diem'dir. Bunun ne anlama geldiğini bilen var mı? Anı yaşa. Şair bu dizeleri neden yazmış acaba? Acelesi olduğundan mı dedi öğrencilerden biri. Diğerleri gülüştüler. Hayır, hayır, solucan yemi olduğumuzdan çocuklar diye bağırdı Keating. Hepimiz sınırlı sayıda ilkbahar, yaz ve sonbahar yaşayacağız da ondan. Bir gün inanması zor olsa da hepimiz nefes alıp veremez olacak, soğuyacak ve öleceğiz. Dramatik bir şekilde sustu. Ayağa kalkın dedi. Ve 60-70 yıl önce bu okula başlamış olan çocuklara bakın. Çekinmeyin. Gidip bakın diyor John Keating. Kısa bir kesit aktardım. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kitapla kalın. Hoşça kalın.